Günaydın. Rafting yapmaya gidiyoruz.
She's crazy like a fool.
Birazdan İslam uykusundan kaldıracağım. <laughs> Tipe bak.
Yerin orada bile görünmüyor.
Yemek yemeye böyle bir yere geldik. Bir balık restoranı aslında burası. Ve şöyle tipim o kadar kötü ki kamerayı kendime çeviremeyeceğim ama birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şöyle şurası güzel bence. Sesim anlaşılıyor mu bilmiyorum. Dediklerim anlaşılıyor mu bilmiyorum ama belki altyazı eklerim. Her neyse. Akşam 6'ya kadar falan yüzmüşüz ve hani 1-2 ton koyulaşmışım gerçekten. Her neyse, yüzmeyi çok sevip aynı zamanda bu kadar özlediğim için hiç farkında bile olmadım. Bir uyuyup uyandıktan sonra tekrar konuşmayı düşünüyorum sizinle. Her neyse. Onun dışında güzel bir gün oluyor diye düşünüyorum. Neler çektim, hangi kısımlarına hakimsiniz bilmiyorum ama gerçekten uzun zamandır geçirdiğim en iyi cumartesilerden biri. Zaten rafting günümüz de yarın. Umarım bir bu kadar daha eğlendiğimiz bir gün olur yarın da. Yemek yediğimiz yerden birkaç görsel an çekerim zaten. O şekilde. Uyuduğumuz yer böyle bir yer.
Ne?
Kameraya konuşuyorum. <laughs> Uyuduğumuz yer böyle bir yer. Açık alan.
Çok güzel sivrisinek kaynıyor. Ama gayet konforlu bence. Mesela yazın bunu örtmemiz falan etkileyici yani.
<laughs> Ay.
Beni neden çektin?
Teyzeciğim nasıl bir sabah?
Aa, sen benim şeyimi mi yaptın?
Mükemmel. Sırtımın bütün kemikleri ağrıyor. <laughs>
<laughs> Ay. Ama yine de evet.
Ama uykum almışım.
Şöyle bir ortam. Güzel ama ya gerçekten. <laughs> Hazır mıyız rafting'e? Ay kendimi tanıyamıyorum. Çok sıcak.
Soğuk mu?